Oğlum da bu yeni nesil sorulardan sonra artık matematik korkusu başlamıştı. Yani yaptığını yapamaz hale gelmeye başlamıştı. Ee, ama hocamız sayesinde o korkumuz gitti. Sonuçta ne olacak bilmiyorum ama ben çocuğumdaki gelişimi çok net bir şekilde görüyorum. Artık rahat. Yeni nesil soruları çok kolay yorumlayabiliyor artık. O yüzden biz çok müteşekkiriz. Şimdi benim oğlum L G S öğrencisi, sekiz, sekizinci sınıf. Ee, tabii orada hedeflerimiz çok farklı. Yani normal bir matematik dersinde işte sınavdan yüksek puan almak değil, yeni nesil soruları algılayabilmek, e, çözebilmek. E, oğlumun genel olarak bir matematikle ilgili, e, okuldaki değerlendirme süreçlerinde herhangi bir problemi yoktu. Ama sekizinci sınıf, e, özel der-, ders desteği de alıyordu aslında çocuğum. Fakat bir türlü, e, istediğimiz performansı yakalayamadık. Hatta daha düşen bir grafik elde ettik. O noktada ne yapacağımızı tabii bilemiyorsunuz yani. O tereddütü biz de yaşıyorduk. Yani online'da ders nasıl olur? Yan yana birebir ders olması bambaşka bir şey. O ısınma turları, çocuğun alışması bir süreç. Tekrar işte o yeni bir hoca bulma süreci çok çok zor. Hani ya deneyelim dememizin en büyük sebebi çok büyük bir platform. Herkes her şeyi öğrenebilir ama onun öğrenebileceği şekilde bilgi ona aktarıldığında. Okullarda toplu bir eğitim veriliyor. Standart bir öğretme tekniği gerekiyor. Dolayısıyla, e, böyle geniş bir yelpazede, e, yer almak, daha az enerji sarf ederek sizlerin, e, desteğiyle daha kolay yakalayabileceğimizi düşünerek sizin kapınızı çaldık. Matematik temelinde önce eksiğini gideriyorsunuz çocuğunuzun. Temeli düzelttikten, sağlamlaştırdıktan sonra akışın çok daha kolay olmasını sağlıyorsunuz. O noktada kapınızı çaldık. İyi ki de çalmışız. Bütün tereddütlerimiz zaten boşaymış. Keşke daha önce başlasaymışız bu serüvene diye düşünüyoruz. Sizin matematik röntgenini düzgün bir şekilde beslerseniz onlar da size doğru hocayı veriyorlar. Yani biz, benim en büyük hani, e, memnuniyetim doğru öğretmeni, doğru hocayı bulabilmiş olmamız. Bu çift kamera sistemiyle yan yana, can cana o-, olmaktan hiçbir farkı olmayan bir ortam yaratıyorsunuz. O da çok güzel. Çok ayrı bir süreç. Yani gerçekten, e, her yirmi dört saatin dakikası programlanmış bir şekilde hareket ediyoruz. Bu, e, konforu sağlaması online'ın bizim için çok önemli. Gerçekten konuştuğunuz her şeyi, e, mutlaka dinleyen, anlayan, e, ve alınması gereken aksiyonu çok hızlı bir şekilde alan insanlar. Sadece çok memnunum, çok teşekkür ederim. İyi ki varlar diyorum. Başka hiçbir şey diyemiyorum. E, hocamızdan aşırı memnunuz, e, danışmanımızdan aşırı memnunuz. E, biz çok mutluyuz, çok memnunuz.